Isparta'da çekilen bu fotoğraf yangın karşısında acıyı ve umudu bir arada yansıtıyor. Alevlerin etkisindeki köylerde çocuklar ve yaşlılar mücadeleyi uzaktan takip ediyor.
Kozalak attı işte burada.
Babaanne ile torunu omuz omuza sütçülerde yükselen alevleri bu şekilde izledi. Türkiye'nin orman yangınlarına karşı seferberliği devam ediyor.
Bir saniyede yandı her yer. Olaylar bu.
Yangının devam ettiği noktalardan birisi de Isparta Sütçüler. Yazılı Kanyon'la başlayan yangın kısa sürede ormanlık alana sıçradı. Rüzgarın ve yanan kozalakların etkisiyle büyüyen alevler Çandır köyündeki evlere kadar ulaştı. Ekipler canla başla yangına müdahale etmek için çaba gösterirken vatandaşlar da o mücadeleye katılıyor. Halk yanan kozalakların sıçradığı noktalara koşuyor. Hortumlarla yanmaya başlayan alanlara müdahale ediliyor. Alevlerin büyümemesi için sütçülerde halkın gösterdiği o çaba böyle görüntülendi.
Allah'ım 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 Allah'ım. Bir saniyede yakıyor arkadaşlar, yapacak bir şey yok.
Yangını kontrol altına almak için havadan ve karadan çalışmalar sürüyor. Çalışmalara iki helikopter ve iki uçak destek veriyor.